Bir önceki videomuzda harmonik salınıcı için genelleştirilmiş enerji değerlerini ve bu enerji değerleriyle ilgili normalizasyon katsayılarını bulmuştuk. Bu videomuzda ise bu normalizasyon katsayıları ve enerji değerlerini artık bir dalga fonksiyonuna dönüştürmeyi ve fonksiyonun taban durumu enerjisi için tekrardan yazmayı deneyeceğiz. Bunu yapabilmemiz için ekranın sağ üst köşesinde gördüğünüz bir integral formuna ihtiyacımız var maalesef. Buna biz Gaussian integral diyoruz. Esasen Gauss dağılımında kullanılan bir integral biçimi olsa da burada genelleştirilmiş halini görmektesiniz. Bu integrali kullanarak taban durumu için dalga fonksiyonunu harmonik osilatör için tekrardan yazacağız. Bunun için ilk başta birkaç tane tanım yapalım ve dalga fonksiyonunun ne demek olduğunu hatırlayalım. İlk önce bizim sistemimiz sıfır durumunda, yani taban durumundayken ben bunu x burası ile iş çarpımı yaptığımda bunun sonucunun sıfır yani taban durumu için dalga fonksiyonu ettiğini bilmemiz lazım. Bununla aslında daha önceki videolarda öğrendiklerimizden yola çıkarak yok etme operatörünü birleştirebilirim. Çünkü taban durumuna yok etme operatörünü etki ettirdiğimde bir şey olmuyordu. Sıfır oluyordu. Bu sebepten ötürü buraya ben x çarpı içeriye a, a eksi ve sol sağ tarafa da sıfır yazacağım. Ve bunun da sıfıra eşit olduğunu bileceğim. Tekrardan a eksi operatörünün tanımını yazıyorum. A eksi operatörünün tanımı biraz daha farklıydı. Daha doğrusu a artının kompleks eşleniydi. Şu şekilde i çarpı p bölü şuradaki operatör kısımlarını unutmayalım ve bölü kök içerisinde iki m çarpı diğer sabit. Bunu tekrardan buradaki sandviçlenmiş kısmın içerisine yazıyorum. Braket notasyonunu değiştirmemeye çalışıyorum çünkü onlar daha sonra bizim işimize yarayacak. M çarpı V, daha doğrusu a eksinin tanımı bölü diğer sabitler ve yandaki tekrardan sıfır durumu. Sabitler biraz önce de dediğim gibi bir sabit olduğu için iş çarpımının dışına elbette çıkacaktır. Ancak x'in ve p'nin birer Hermisyen operatörü olduğunu unutmamak lazım. Çünkü Hermisyen operatörlerin hermitik eşlenikleri kendilerine eşitti. Bu sebepten ötürü x'in hermitik eşleniği kendisine eşit, aynı zamanda p'nin hermitik eşleniği yine kendisine eşit olduğu için ben buradaki ifadelerde tekrar tekrar bunları değiş tokuş yapabilirim. Tıpkı daha önceki videolarda yaptığım gibi. Sabit biraz önce de dediğim gibi sabit olduğu için onunla uğraşmayacağım. Yani sıfırın karşısına attığımda yine sıfır sonucunu vereceğini biliyorum. Ancak m ve v birer yine sabit ve yine o bölüm durumunda değil maalesef. İş çarpımının ama dışına çıkabilir. Ve x içeride yine x'in küssü var ve sıfır. Artı kompleks sayı ve x çarpı p sıfır. Bu sıfıra eşitmiş. Çok güzel bir şekilde bir ifade geldi. Burada yer alan x'in biraz önce de, biraz önce de dediğim gibi Hermisyen olmasından ötürü dışarı çıkabilir. Neticede bu iş çarpımı sonucunda olacağım bir durum. Hemen dışarısına çıkarıyorum ve m çarpı v çarpı x çarpı x sıfır.
P için de aynısı geçerli. Ancak P'nin tanımını unutmamamız lazım. P'yi dışarı çıkardığımızda P operatörünün biz sadece aslında bir tane bir koordinat için olduğunu düşünecek olursak çarpı H eksi I çarpı H bölü del bölü del x olduğunu unutmamamız lazım. Eğer genelleştirilmiş koordinatlarda, daha doğrusu üç boyutlu koordinatlarda çalışıyorsak bunu gradyan operatörü yapabiliyorduk. Ancak biz sadece şimdilik x'te çalışıyoruz. Eksi ile i çarptı, artı bir etti. Ve burası da h çizgi oldu ve del bölü del x'imiz yine hala duruyor. Ve x de sıfır ketinin iş çarpımı da yanında duruyor. Ve bu da toplam olarak hala sıfıra eşit. Burada x sıfırları birer dalga fonksiyonu cinsinden yazabiliriz. Hemen şurada mvx çarpı sıfır x artı Dirac sabiti ve psi sıfırımızın x'e göre kısmi türevi eşittir sıfır. Bunu karşı tarafa atalım ve Dirac sabitine bölelim. Şöyle bir ifade karşımıza gelecektir. Zaten bu ifade bize bir şeyi çağrıştırmalı. Hemen şu şekilde karşıya attığımda eksi m çarpı açısal frekans çarpı x bölü Dirac sabiti çarpı psi sıfır x elde edilir. Türevi alındığında karşıdaki ifadede yine alınan fonksiyon varsa bu ifade kesinlikle bir eksponansiyel fonksiyondur. Eksponansiyel fonksiyon olduğu için de bir tane sabiti içerisine katmamız lazım. Çünkü kesin olarak bir başlangıç değer problemi belirlemedik. Bunlardan da, daha doğrusu bu durumdan da kesin bir şekilde kurtulmak istediğimiz için zaten bu integrale başvuracağız. Şimdi pisimizi, daha doğrusu psi fonksiyonumuzu hemen şuraya genel bir formda yazalım. Buradaki ifade bir c sabit çarpı e üzeri eksi m çarpı açısal frekans x kare bölü iki Dirac sabiti olduğunu bulabiliriz. Bunu videoyu durdurup kendiniz de deneyebilirsiniz. Ay, deneyebilirsiniz. Artık bu tür diferansiyel denklemleri hızlı bir şekilde genel formundan çözmeye çalışıyorum. Teker teker göstermeyeceğim. Şimdi amacımız c sabitini bulmak. Biliyorsunuz kuantum mekaniğinde fonksiyonlar normlanabilir olmalıdır. Dalga fonksiyonları normlanabilir olmalıdır. Fiziksel olarak kabul edilebilmeleri için. Ve bunları normlamak için de ilk önce mod karelerini almamız lazım. Şöyle aşağıdan devam edeyim hatta. Eğer bunların kendileri birbirlerine eşitse mantıken mod kareleri de birbirlerine eşit olmalı. Uzun uzun yazmayacağım. C bir sabit ve mod kareden dışarı çıkacak. C'nin mod karesi, daha doğrusu mutlak değerinin karesi çarpı e üzeri eksi mx karenin karesi alındığında ikiler sadeleşecek ki zaten e hiçbir zaman sıfırdan küçük olamaz. O bir eksponansiyel fonksiyon ve x çarpı, eksi m çarpı açısal frekans çarpı x kare sadece bölü Dirac sabiti, çünkü karelerini aldığımızda ikiler sadeleşti.
Burada yer alan ifadenin aslında bir integral formunu yazabilirim. Sonuçta mod kareler alındığında bunların normlanabilir olması ve normalizasyonun olabilir olması için, normalizasyonlanabilir olması için şöyle bir ifadeye sahip olması gerektiğini biliyoruz. Bütün uzay zaman boyunca bu integrali aldığımızda herhangi bir psi'nin, psi sıfırda olmak zorunda değil, psi x'in karesinin integrali eşittir bir olmalıdır. Bu normalizasyon şartıdır. Eğer ben bunu burada tekrardan psi sıfır için yazarsam ve bire eşitlersem, elbette Gaussian integrali de kullanırsam c sabitini bulabilirim. Hemen şu yandan devam ediyorum. C'yi integralde uzun uzun içeri yazmayacağım. C kare integralden dışarı çıktı. İçeride eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar e üzeri eksi m çarpı diğer ifadeler bölü Dirac sabiti çarpı dx eşittir bir bulunuyor. Şimdi neden Gaussian integrali kullandığımızı anlamışsınızdır. Burada yer alan ifade tam olarak buna uyuyor. A'mız buradaki Gaussian integral için yanlış bir şekilde yazmamaya dikkat edeyim. N çarpı omega bölü Dirac sabiti. Sonucumuz da kök pi bölü a. Demek ki burada yer alan ifade kök içerisinde h çarpı pi bölü m çarpı omega. Tabii karşı tarafta bir olduğu için bunu hemen karşıya atmamız lazım. Ve söz konusu c sabitimiz karşı tarafa atıldığında, daha doğrusu c sabitimiz değil de c sabitinin mod karesi mutlak değerden büyük olduğunu düşünme, e, sıfırdan büyük olduğunu düşünmeye çalışıyorum c'nin. M V bölü Dirac sabiti e, çarpı pi'di. Hemen bunu tekrardan karekökünü aldığımızda nihai sonuç olarak c sabitimizin, farklı bir renge geçeyim, hep aynı şekilde yazmayayım. Nihai c sabitimizin burada yer alan ifadenin bir bölü dördüncü kuvveti olduğunu görüyoruz. bir üzeri bir bölü dört olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu önemli bir sonuç. Çünkü daha sonra sadece psi sıfır için değil, genelleştirilmiş dalga fonksiyonları için normalizasyon katsayılarını bulmaya çalıştığımızda bu başlangıç değer problemini tekrardan uygulamak zorunda kalmayacağız. Bir sonraki videoda ise bu videoda yaptığımız gibi psi sıfırın, psi sıfırdan artık çıkıp psi bir ve psi iki gibi değerlerin nasıl bulunacağına başlamaya çalışacağız. O videoda görüşmek dileğiyle.